Arkadaşlar bu videoda silinmeyen bazı dosyalardan bahsedeceğim. Bu dosyaları silmek için iki yöntem var. Onları göstereceğim. Ve ayrıca silinmez dosya nasıl yapılır, onu da basit bir şekilde göstereceğim. Silinmeyen dosyalar bilgisayarımıza yüklediğimiz programlardan, indirdiğimiz klasör ve dosyalardan gelebiliyor. Özellikle crack için indirdiğimiz dosyalardan geliyor ve silinmesi oldukça zor olan dosyalar. Bu dosyaları şimdi nasıl silebiliriz onu göstereceğim. İlk önce yazma ve düzenleme izinlerini kullanarak silmeyi deneyeceğiz. Bunun için öncelikle bilgisayarımızın ismini öğreniyoruz. Bilgisayarıma sağ tıklayıp ayrıntılara gelerek buradan bilgisayarımın ismini öğrendim. Benimki S C Atalanta yirmi sekiz. Bu bilgisayarımın ismi. Bu burada dursun. Burada silinmeyen bir tane dosyamız var. Hatta iki tane. İlk başta klasörden başlayacağım. Buna sağ tıkladım. Sil dedim. Silmek için izin istiyor. Ama dosyamı silmedi. Yeniden dene dediğimde de silmiyor. Bu dosyayla karşılaştığımız zaman dosyamıza sağ tıklıyoruz. Özellikler. Buradan güvenliğe geliyoruz. Burada yazma, düzenleme, değiştirme izinlerini değiştireceğiz. Bu yüzden bilgisayarımızın ismini aldık. Buradan. Buradan bilgisayarımın ismini buluyorum kullanıcı adlarından. Buradan düzenleye gelerek tıklıyorum. Buradan yine bilgisayar ismimi seçtim. Burada tam denetim, değiştirme, okuma ve yürütme seçenekleri var. Bunlara izin verme işaretli şu anda. İzin verme tikleri aktif. Bunları kaldırıyorum. Bunları kaldırdım. Uygula dedim. Buraya da tamam diyorum. Şimdi silinmeyen dosyama geldim. Sil dedim. Evet diyorum. Dosyam silindi. Bu ilk yöntemdi arkadaşlar. Bu zor diyorsanız başka bir yöntem daha var. Bu da WinRAR yöntemi. Siz silmeniz yerine WinRAR'a yetki veriyorsunuz. O siliyor dosyanızı. Bunun için de silinmeyen dosyama geliyorum. Üzerinde sağ tıkladım. Arşive ekle diyorum WinRAR programında. Arşive ekle dedim. Burada isim değiştirmeye gerek yok. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Sadece arşive ekle dediğimiz dosyadan burada arşivleme seçeneklerinden arşivledikten sonra dosyaları sil diyoruz. Buradan tikimizi attıktan sonra ok diyorum. Bir WinRAR dosyası oluşturdu.
R A R formatında. Bu bizim yeni dosyamız fakat silinmeyen biraz önceki dosyamız silindi. Bu da bizim yeni R A R dosyamız. Tabi bunu da sileceğiz. Bunu da sil diyorum. Bu da ikinci yöntemdi. Bu silinmeyen klasör ve dosyaları silme yöntemleriydi. İki tane basit yöntem. Bu yöntemleri yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi de silinmeyen dosya ve klasör nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu da basit bir yöntem. Biraz önce yaptığımız yöntemi bu sefer etkin hale getireceğiz. Sağ tıklıyorum. Yeni bir klasör diyorum. Buradan ismine Burak dedim. Daha sonra klasör üstünde sağ tıklayarak özellikler. Buradan güvenliğe geliyorum. Yine bilgisayar kullanıcı ismi. İzinleri değiştirmek için düzenleye tıklatıyorum. Buradan yine bilgisayar kullanıcı ismi. Buradan tam denetime tıklıyorum ve izin verme tiklerini işaretledim. Uygula diyorum. Sağ tıkladığım zaman gördüğünüz gibi dosyayı silmiyor. Bu da silinmeyen dosya yapmaktı. Bu şekilde yapabiliriz.